Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün de yorgan şiltesi dikeceğim ben. Onu keseceğim. Kaç taneymiş? Önce bir defterimizden bakalım kaç diktiğimiz yerden. Kaç çift kaç tek. Ona göre dikelim. Defterimizi şuraya koyalım. Çift kişilik 2'ye 2'den. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ve başlayalım. Bu yorgan astarı arkadaşlar. Mitil. Mitil dediğimiz. Şöyle gözükmüyor ama gözüküyormuş. Şöyle metreleyelim. Şöyle bir tanesi. Şöyle iki.
Bunlar battal, çift kişilik yorgan şiltesi. Bu 3 oldu. 5 tane olacak. 5 de tek olacak. Bugün acil olarak bir tane tek kişilik kopleme yapacak. Yorgan, tek kişilik yataş için yünden yorganın kalını, yün yatağın incesini yapacak arkadaşlar. İnşallah akşam yaparken çekeriz. Benim çoktan belli yorganlarım biriktiydi. Yorgan yapamıyordum hastamdan dolayı. Şimdi tekrar başlamam lazım. Yorganlarım birikti. İyice şey yapmadan, sıkışmadan onu bir halletmem lazım. Sayalım, yanlışlık olmasın. 1, 2, 3, 4, o 5. Şimdi şunu da bir ölçelim. 1, Şöyle. Bu tekimizin teki.
Tekimizi ayrı koyalım. Şimdi şu çıkana bakalım. Eğer bu da bir falansa 1.20 falan. Bu da yorgan koplamamız olur. Evet. Bu da yatağımızın üstüne koruma olaraktan hemen hemen 2.70. Yatak 1 metreden oldu. Hatta 90 santimden oluyor. Şöyle. Bak. Bu da goplememiz. Şimdi yavaşça kameramızı döndürelim. Makinemizi ayarlayalım. Dikmeye başlayalım arkadaşlar. Ben ipimizi bağlamıştım. Siyahtaydı. Bugün sabahleyin eşyalar vardı, bohça vardı. Onları yaptık, diktik. Altına da pikeyi arkadaşlar. Bu burada kullandığım pike beyaz olduğu için batmasın diye serdim. Merak edenler olursa diye onu da açıklamasını yapalım da. Şöyle biraz çekelim. Ekrandan görünsün. Şöyle. Tam gözükmüyor ama birazdan kalkınca düzeltelim. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz? Nelerle meşgul oluyorsunuz? Şöyle mekiğimizi de sardık arkadaşlar. Böyle bütünüken sardık mı hiç dikişe başlamadan iyi oluyor. Ya da ise dikerken dikerken yarım kaldı mı biraz sinirlendiriyor adamı. Makasımız nerede? Bunun ucunu düzeltmeyince iğneye biraz zor giriyor da. Makas da o yüzden sürekli kullanıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi ilk yorgan korumamızdan, yatak korumamızdan başlayalım dikmeye. Bunu akşam sırayacak inşallah. Çünkü yarın öğleyin alacak adam bunu. Bu biraz acil olacak. Bunu tersinden dikiyoruz arkadaşlar. Düzüne katlamıyoruz çünkü yün döşeyince zaten tersinden döşememiz gerekiyor. Döndürürken düz tarafı geliyor zaten. O yüzden dikip dikip katlayıp bırakacak. Üzerine poşete koyacak. Poşetin üzerine isimlerini yazacak herkesin. Kimin ne olduğu karışmayacak. Çünkü bazısı battal istiyor. Bazısı normal ölçüde istiyor. Bazı satı nevresimleri, satı yüzleri olsun, olsun diyorlar. O yüzden herkesin istediğini ben defter sayfasına yazıyorum. Oradan da poşetlerken şimdi poşetlerimizin üzerine yazacak. Zaten herkes sırıdıktan sonra her defteri de götürüyoruz yorganları teslim ederken. Kimin nesi varsa defterden okuyup okuyup biliyoruz. Evet arkadaşlar, ben yorgan sırmayı seviyorum. Geçen dedim hatta. Biraz oyalayıcı, zaman kaybedici, bazı insan için yorucu ama ben seviyorum. En azından bundaki el emeğimiz oluyor. Evimizin masrafına, çoluğumuza, çocuğumuza yetiyor. Şöyle. Bu tek kişilik yatağın üzerine arkadaşlar. Yorgan değil. Bu üzerine. Bunun içini yünle doldurup kopyacak. Adam bunu yatağın üzerine bırakacakmış. Üzerinde yatacakmış. Bu bitti arkadaşlar. Bunu karıştırmayalım. Bunu ayrı koyalım şöyle. Şu da tek olandı. Bir tane tekimiz vardı ya. Bu da oydu.
Şimdi 5 çift bir tek oldu. Burayı yine tek 4 tane diğer tek nevresimizi dikeceğiz. Şilte. Ondan sonra bunu sırdık mı bir başkasınınkini yapacak. Neyse arkadaşlar, biraz sonra görüşelim. Bir müşterimiz geliyor. Evet arkadaşlar. Yatak koruyucumuzu döşedim. Tek kişilik şöyle. Şimdi sırayacak. Şimdi döndürürken de çekelim. Böyle önce yünü döşüyoruz dümdüz. Ondan sonra döndürüp sırayacağız. Bura benim balkonum. Balkonumu da sırayacağım. Böyle. Birazdan tekrar görüşelim. Etrafı çekmeyeceğim. Evet arkadaşlar, böyle ters döndüreceğiz şimdi. Böyle sarıp böyle döndürüyoruz. Ondan sonra tekrar düzeltip ağzını dikip başlayacağız sırmaya. Evet arkadaşlar, biraz da sonra da sırırken çekeriz. Evet arkadaşlar, böyle koruyucumuza başladık. Yatak koruyucumuza. Böyle araları biraz seyrek olur bunun. Seyrek olması lazım. Yünü çok olması lazım. Çünkü yorgandan kalın, yataktan ince dedik ya. Öyle olması için. Burada zaten köşeli köşeleri dönecek zaten. Köşeli sırıyorum. Böyle. Bitince de çekerik tekrar. Evet arkadaşlar, şöyle bitti. Bitmiş halinde çekeyim dedim size. Böyle döne döne. Böyle. Biraz daha yaklaştırayım. Yorgandan araları kalın. Kendi kalın olduğu için aralarda geniş olsun dedim. Dar olsaydı biraz daha sert olurdu. Böyle. Şöyle döne döne sırdım. Döne döne göstereyim. Böyle. Böyle. Şöyle. Tam yatağa göre oldu. Güzel oldu. Güle güle kullansın Zebiye nenemiz. Bugünlük bu kadar. Tekrar görüşürüz arkadaşlar.